Takıldı.
Tamam.
Ben çıkayım.
Merhaba arkadaşlar. Asil Rüzgar'la bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Rüzgar bugün? Kek yapıyoruz. Ama öyle bağırarak değil, düzgünce. Dur önce bunları takalım.
Ben de çizgi sormadım bak.
Rüzgar şu anda kek yapıyor çocuklar.
Ve bak yavaşlayınca da bunu döndürüyor.
<laughs> Makine oldu şu anda.
Sillanda bu bunu döndürmüyor. Bak Sillanda bu yavaşlayınca bu bunu döndürüyor. Sillanda bu bunu döndürmüyor. Dansçı dönüyor.
Tamam.
Bak baba.
Yap bakalım.
Baba, babamın saati bitince babamın saati bitti.
Şarjım bitti.
Evet.
Niye fişe takınca çalışmıyor muydu?
Ay bu vişli değil.
Neyle?
Bunu şarja taşıyorum.
Tamam. Makineye takalım mı artık onu?
Evet.
Yoksa öyle mi yapacaksın çırpmayı?
Ay şarjı bitti bunun.
Şarjı bitti.
Zaten çalışsın duydu. Saatsiz çalışmıyor.
Evet, makinamızı hazırlıyoruz.
Bu bunu mu döndürüyor, bu mu bunu döndürüyor?
İkisi de birbirini döndürüyor.
Niye?
İkisini de bu döndürüyor.
Niye?
Öyle.
Tamam.
Dur şimdi makineye takalım fişimizi. Tamam. Şimdi bekle, yumurtamızı kıralım önce.
Yoksa bu bunun döndürüyor mu bu bunu?
Hayır, ikisini de bu döndürüyor. Burada motoru.
Tamam.
Motoru orada.
Tamam.
Anladın? Yumurtalarımızı kırıyoruz önce. Ne yapıyorduk biz?
Çet.
Kek yapıyorduk. Arkadaşlar Asil Rüzgar kek yapıyor şimdi. Bakalım kekimizi nasıl yapacağız. Bekle, bunu da kırayım. Bekle. Ah.
Ne oldu be? Yumurtayı ezme zamanı.
Dur, basma sakın bensiz.
Ben basmıyorum.
Bensiz basma. Bensiz basma sakın.
Basmıyorum. Yumurtaları eziyorum.
Normal düğmeye basmadan eziyorsun değil mi?
Evet.
Evet, dur şimdi bak, bekle beraber.
Öbürü ezilmiyor ki.
Niye ezilmiyor?
Ne ezildi?
Aha ezildi. Aha ezildi. İlk önce yumurtamızı biraz çırpıyoruz değil mi? Yumurtamızı çırpıyoruz.
Şimdi tut bunu böyle.
Tamam.
Tut öyle. Şimdi ne yapıyoruz ona? Toz şeker mi koyacağız?
Evet. Ben de sana yardımcı oluyorum.
Tamam. Ben bunu dökeyim. Sen öyle yavaş yavaş karıştır ama basmadan.
Tamam.
Tamam mı? Biraz daha koyacağız.
Dur sertleşti bu. Bu ama.
Evet. Yumuşacık bir kek olacak şimdi.
Bu yumuşacık değil ama.
Niye?
Sesler doğru ya.
Şeker koyduk. Şimdi şekeri iyice karıştıracağız. Şekeri iyice karıştırınca ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bembeyaz olacak bunun içi.
Tamam.
O zaman çok ilk başta çok karıştırınca yumuşacık oluyor kekimiz.
Tamam.
Anladın mı?
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz. Biliyor musun? Ne yapıyorsun? Sen de bas biraz. Bas.
Biraz.
Hadi beraber basalım.
Biraz.
Evet, rüzgar basıyor şu anda düğmeye de. Basılı tut öyle.
Ben mi yapacağım?
Evet, sen yapıyorsun. Sen olmasan ben beceremeyeceğim bunu ha.
Tamam. Şimdi bazen yorulur musun?
Evet.
Tamam.
Biraz da ben basayım mı?
Evet.
Tamam, bakalım olmuş mu?
Benim elim yoruldu.
Yoruldun mu?
Evet.
Hadi ya.
Evet.
<laughs> Kafanı çek ama.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam.
Biraz.
Bekle. Bas bakayım. Ama bas çek yapma, makine bozulur biliyor musun? Sıkı tut.
Tamam. Tamam.
Tamam, bırak bakayım. Bakalım nasıl olmuş. Oo, çok güzel. Bunu böyle tut.
Ben mi yap?
Şimdi bakalım bunları yerine koyalım.
O yumuşacık olmuş. Yumuşacık olmuş.
Malzemeleri kullandıktan sonra hemen yerine koyalım ki ortalık biraz karışmasın, olur mu?
Evet olur.
He?
Evet olur.
Öyle yapalım değil mi?
Baba sana yardımcı oluyorum.
He? Evet, sen olmasan zaten ben başaramam ki bunu.
Ben karıştırıyorum, ben ısrarlar tutuyorum.
Aynen öyle yapıyorsun.
Bas.
Şimdi yağla Sütünü de getireyim.
Bana tutay. Baba.
Makine çok mu ağır?
Bak baba benim yanında da gücüm var bak.
Senin çok gücün var ya.
Bak.
Oo maşallah. Evet, kıvamı da çok iyi oldu ha, değil mi?
Evet.
Evet, sen bu işi biliyorsun. Sen olmasan zaten ben başaramazdım bunu. Sen bana çok yardımcı oluyorsun.
Bak.
Aa bak biraz daha öyle yap, kıvamını görelim bir daha.
Ne kadar devamı?
Çok güzel kıvamı.
Niye?
He?
Niye devamı da güzel?
Çünkü çok başarılı olduk şu anda yaptığımız işten. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Baba.
He canım.
Bak yatıda gücüm var.
Çok gücün var.
Bak.
Sen çok... Oo maşallah maşallah çok güçlüsün sen ya. Sen niye bu kadar güçlüsün ya? Nasıl başardın böyle güçlü olmayı?
Bir annem bana böyle deviz vardı.
Annen sana bir sürü ceviz verdi.
O yüzden bu kadar değil.
O yüzden bu kadar güçlüsün. Evet.
Ama bir elle olsa gücümü bir elime harcayamıyorum.
Hadi ya.
İki el olsa iki el harcayabiliyorum.
Niye?
Ben de yapayım mı?
Dur, dur bir dakika dur. Önce böyle yapalım bir.
Ben de yapabiliyorum.
Bir dağıtalım, üzerimize sıçrayacak yoksa.
Tamam.
Bir önce böyle dağıtalım, üzerimize sıçramasın.
Ama ben de istiyorum.
Tamam, beraber karıştıracağız zaten.
Ama onu da ben bastım düğmeye.
Tamam, önce sen basacaksın ilk önce.
Tamam.
Tamam. Hadi bas bakayım.
O ne oldu buna?
Oo, sen olmasan var ya ben bu işi yapamam. Arkadaşlar Asil Rüzgar bana çok yardımcı oluyor. Gerçekten. Tamam, şimdi bırak. Şimdi normal karıştır, ben sütünü de getireyim.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
O çok sertleşti bu.
Çok mu sertleşti?
Da isteyemiyorum baksana.
Niye?
Bak.
Oo, ama sen yine de çok güçlüsün. Bak sen yine de yapıyorsun bu işi ha. Hadi bakalım şimdi.
Sen bunu da isteyemezsin mi böyle?
Sen olmasan karıştıramam.
Niye?
Bilmem. Karıştıramam herhalde. Şimdi sütümüzü de koyduk.
Bak yumuşadı bak. Dur bana verdi. Bak yumuşadı.
Yumuşadı mı?
Evet.
Dur şimdi bir dakika, önce bir ayarlayalım. Basmadan üzerimize sıçrar yoksa.
Bak. Yumuşadı saatliği gitti. Aa bu niye indi? İnmiş kazandı.
Hadi bas bakayım şimdi, basıyor tut.
Hiç kimse çekmiyor.
Geçti, bırak bırak. Bırak.
Tamam, dur şimdi.
Tut.
Şimdi tut böyle.
Bu ne ya?
Tut. Sıçradı değil mi? Çünkü sütünü koyduk ya.
Niye sütçünün doyunda böyle oluyor bu?
Bilmiyorum. Şimdi sırada ne var?
Evet. Sana.
Bana.
Evet.
Ben kime yapıyorum?
Bir şeyle.
İş yerine.
Evet.
İş yerindeki arkadaşlara önce bir selam söyle buradan.
<laughs> Onlar benim arkadaşım ama.
Hayır, ben keki iş yerindeki arkadaşlarıma götürüyorum ya. Onlara de ki,
Onlar benim arkadaşım.
ha oradakiler senin arkadaşın ama bunu benim iş yerindeki arkadaşlarım da izleyecek. Onlara diyorsun ki şimdi,
Teşekkür ederim arkadaşlarım.
evet, benim arkadaşlarıma da selam söyle. De ki babamın arkadaşları, bu keki ben size yapıyorum.
Tamam.
Kendi ellerimle İçine sevgimi katıyorum.
Tamam. Tamam, o yüzden
Ver bakayım. Bunları sen koyacaksın değil mi içine?
Evet.
Tut bakayım bunu böyle. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bak bunu ben atabilir miyim?
Açamazsın. Hiç boşuna zorlama kendini.
Baba bu tost biz tutuyor.
Niye?
Bu tost güzel tutuyor.
Hayır canım, ikisi de güzel.
Bu da güzel.
İkisi de güzel ama babam. Bence ikisi de çok güzel.
Onu da bunlar tutalım.
Önce bunları dökelim.
Yoksa olmaz seçme.
Ama dikkat et, üzerine dökme, olur mu?
Tamam.
Al dök. Ya sen olmasan ben tek başıma bunu başaramayacağım ya. Gerçekten var ya.
Daha iyi.
He?
Bu da elim zaten.
Ver bakayım. Bakayım. Evet. Onu da dök. Sen dök, ben böyle yavaş yavaş bunu böyle karıştırayım.
He.
Ama yere dökme.
Ay. Sen yaptın.
Öyle mi? Özür dilerim.
Elime değdi.
Özür dilerim.
At elimde onu ya.
Şimdi dur. Dur.
Bak.
Sırada ne var?
Çatı tahta. Siyada un.
Sırada un var. Evet. Heh.
Baba, ben yavaş yavaş da isteyeyim.
Yok yok, basma şimdi düğmeye.
Ben basmayacağım. Elle de isteyeceğim.
Elle karıştıracaksın. Tamam, elle karıştırırsan olur.
Elle karıştırırsan.
Baba sen onu tut, ben yavaş yavaş da isteyeyim.
Dur şimdi. Unu azar azar dökeceğim.
Tamam.
Niye biliyor musun?
Niye?
Topaklanmasın içinde diye.
Tamam.
Anladın?
Evet. Ben de isteyeyim. Vanların içi yanmasın diye.
Evet.
Ostan yanmasın diye de karıştırmıyorum. Yapacağım.
Ha, aferin. O şekilde yap. O şekilde yap. Tamam. Yap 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 yap. Yap öyle. Ama burnunu şey yapma içine.
Bu sertleşti bu ama.
Ya gördün mü?
Yapabiliyorum ama.
Yine de yapabiliyor musun?
Evet.
Tamam.
Bak gidiyor.
Tamam.
İstersen dal bak.
İstersen gelir bakarım. Dur gelip bakacağım şimdi. Sen yapmaya devam et.
Bitiyor. Dal bak. Gidiyor, duydun mu?
Hı hı.
Ama son orta tartısında ben çok sertleşiyor.
Şimdi biraz da ben yapayım.
Niye? Hı? Ben de yapmak istiyorum.
Ama açacağım ya makineye, bekle. Burayı karıştırayım iyice.
Tamam.
Sen de yaparsın.
Ben tadına bakmak istiyorum.
O en sonunda hamur karıştıktan sonra dur.
Tamam.
Hamurunu karıştıralım.
Tamam. Baba, oradan yumurta değil. Yumurtanın suyu niye çıktı oradan?
Ne yaptı?
Oradan niye yumurtanın suyu çıktı?
Yumurtanın suyu mu çıktı?
Evet.
Ne zaman?
Az önce ben gördüm, çıktı değil çıktı.
Hadi ya. Hiç fark etmedim.
Evet. Ben yapayım.
Olabilir. Olabilir. Beraber yapıyoruz ya.
Ben
Bas bakayım. O parmağınla yorulursun. O parmağınla ha. Öyle.
Bu saatinde ben bir yapayım.
Tamam. Biraz da ben yapayım.
Bu ne lan?
Bakalım nasıl olmuş.
Basayım dokusuna. Basayım dokusunu.
Bak bakayım. Güzel olmuş mu?
Evet.
Hadi ya.
Batmam istiyorum.
Tadına da bakacağım.
Tamam.
Dur biraz aksın içine.
Niye?
Şeyini ben de sana tattırayım biraz. Tadına bak.
Tamam. Atmıyor. Dedemi seviyin atatut.
Pişmeye başladı.
Bitmeye başladı. Devamını izlemek istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Bu şekilde videolarımızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve like atın, değil mi?
Evet ya atın.
Evet. Hoşça kalın. Ama öyle yaparsan kamera görmüyor.
Videoyu ben de diyor. Videoyu ben de.
Hadi kekini göster videoyu.
Videoyu ben var bir de.
Tamam hadi çek.
Hadi bakalım.
Tut. Basma bir yere. Tamam. Şu anda Asil Rüzgar kekinin videosunu çekiyor çocuklar. Evet. Elini oradan çek ama.
Bat.